Biri geliyor bak. Birisi gördü geliyor.
Gelsin tamam.
Nasıl koşuyorlar Güldane bak bak. Kaplumbağa bulduğumuzda keşke
Kızım inme.
Balık.
buraya getirip bıraksaymışız.
Bir şey olmaz ya.
İnme kızım.
Onlar su
Sazan bu.
Bu balığı yakalamak
kaplumbağası değil.
Değil mi?
istiyorum.
Anne. Elime ver.
Çok güzel. Baba bu balığı yakalasam ne olur?
Şu kaplumbağalar çok tatlı.
Anne gidip alayım ya.
Kocaman balık var.
Çok istiyorum.
Altın perde
Aman aman.
Aa burada da balıklar var.
nasıl geliyor bak bak nasıl geliyor.
Bak geliyor.
Aynen. Baba bu balıklardan bir tanesini alabilir miyiz?
Görüyorum. Hayır.
Güldane bak
Yemek
Anne ben
Bak yavruydu o.
yavrusu da geldi gördün mü?
Anne ne olur ya ne olur.
Şunu almak için nasıl koşuyor?
Ay yavru
Ben alamam
Fatma.
kaplumbağa varmış.
Yam yam
annem ben
Muhammed.
yam yam.
ben
Kavga.
Ben alırım baba.
Ben alayım mı? Baba ya.
Hayır suya giremezsiniz ki boğulursunuz burası derin.
Yo bak şuraya atacağım ekmeği alacağım.
Çok güzel.
Al sen çok koştun ya.
Ben mi?
Şuna diyorum. <laughs> Allah seni Allah seni.
Aa aldı.
Bak o aldı. Kaplumbağa kazandı yarışmayı.
Şuraya gel biraz daha.
Aynen. Şuradaki kap şuradaki iki kaplumbağaya.
Alabilirim. Sakla dadak buraya gel.
İnsanlar da o kadar yemesin atıyorlar.
Oo kavga.
Al hadi al.
Anne kaplumbağaya geldi bak.
Çok geldin değil mi?
Ya çok balık var
Yam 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 yam.
Nasıl yiyor ya?
inanılmaz ya bu kadar balık olduğunu bilmiyordum.
Bak yiyor kaplumbağacık. Ama yam yam yam.
Yedi bile.
Kaplumbağanın keklediğini de.
Ye.